Ankara dediler. Ankara. Ah canım, Ankara mahrektir. Mutlaktır ora. Mutlak kelamdır. Muhammed kapılarının türevlendiği her an oradadır. Ve biliniz ki ocaktır ora. Peki niye orta kapı yok orada diye sordular. Orta kapı ikmal tamamlayanların kelamı olan kendi kayıtlarıdır dedim. Yine sordular. Nesillerinle misin dediler. Kesin olarak dedim. Artık dünyada şavk yok ki dediler. Ah be canım dedim. İnsan şarkı okuduğu zaman şavk olur o şarkı dedim. Vakit tamam, hadi okuyun şarkılarınızı diye seslendiler. Okuyan okunandır dedim. Barı kapatmam istendi. O bar ilim barıdır. Açtım barı. Hadi buyurun şaraplarınızı birlikte yodu. Yo yo şarap içmeyelim. Biz her meydan kelam olalım diye seslendiler. Buyurun dedim. İşte bar hepimizin barı. Biz mey olduk şapka, mey olduk şarkıya. Şavk olduk kelama, hak olduk tohuma. İmparatorluğun yüreğindeki o yüceliği kodladık canlarım. Dünyanın sevgisi bu mudur dediler. Ortanın ortası olan da sevgi niye olsun ki dedim. Ama sevgisiz kelam yok ki dediler. Ah canım dedim, sen nesillerini kodla da kelamı kayıtla da kendini anla dedim. Sevgi Nisa kapısında ikma tamamlayanların ilminde olur mu acaba dedim. Biz dünyalılar tüplerle kodlama yapmıyoruz artık dedim. O eskidendi. İnsanlık tüplerle planete doğardı, o tüplerle kodlanırdı. Her kim varsa tüpleriyle kayda girerdi ve o tüplerle kontrol altında tutulurdu. Bu çok kısa bir süre önce tamamen bitti. Artık yol Allah yolu. Herkes kendini kodlayacak. Hiç kimse bir diğeri tarafından takip edilmeyecek, kontrol edilmeyecek. Eser budur canlarım. Merdivenin aşağı yukarı ilmi dediler. Vakti gelir aşağı yukarı, yukarı aşağı, hepsi bir tek olur ama ana kapıda hepimiz tek oluruz canlarım. Sevgililer, nereden nereye ulaştı planet biliyor musunuz? Kurt kuzuydu yaşam. Biri kurt, biri kuzu. Otak kurduk yarına. Kokuyu kayıtladık, ruhu kayıtladık, ikbali tamamladık, levhi kapıları kelamla dinledik ve dedik ki kurdu kuzuya, kuzuyu kurda kodlamayalım.
Çünkü biri dün, biri yarın. Hangisi dün, hangisi yarın? Ol deriz, her bir en ve boydan ibaret olur da biz dünya planetini artık enden boydan kodlamayacağız canlarım. Bu planet kürzi kapıları kodladı artık. Artık bu planet ho- hora kayıtlamalarının çok ötesine ulaştı. Dinden öteye vardı dünya İsra kapılarındakiler canlar. Artık din öğesi kült kayıtlarından çıkacak. Dinin ötesinde bir insansı kaynak, ilmin kelamına kalem olacak, insanlık mutlak kulluğu kodlayacak ve artık dünya planeti insanlık kapısı olacak. Hani nerede o insanlık? Hani derler ya, insan cennet kapısında kelam olduğunda insanlaşır. Ama ama canlarım, iyi anlayın ki planet artık İslam planeti olacak. Bu şudur. Planet insanlık planeti olacak. Bunu anlayın artık. O din bu din bitti arkadaşlarım. Bizler nefes kapılarında her anda kodlayıcı olanlar mutlak kulluğu kayda alarak bütüne hizmetçilik yapıyoruz. Tüm İsra kapılarındaki ilim kayıtları ilmimiz olacak. Dünyanın sor, sorumluluğu budur canlarım. Hepimizin tek olduğunu anlayabilmemiz. Biz bir tekiz. İnsan tekliğini bildiği zaman kelamı kalem olur, yaşamı kulluktan kürzi kapılara varır, ikmali tamamlar, yolu bulur. Nirvana kendi yarını diye dinler ve altın ışığa kök kayıtlarla varır. Dünyanın sevgisi budur. Sizden şunu beklerim. İnsanlık kapısını hak edin, açın. O kapıda kim, nedir, sorgu sual edilmez. Ben Müslüman, o Hristiyan, bitti bunlar canlarım. Biz bir tekiz, anlayın artık. Dünyanın sevgisi de budur. Biri dünya, biri dünya, biri dünya. Her birimiz dünyayız canlar. Dar boğazdan geçtik. Bunu da iyi bilin. Meşaleyi yaktık. Heyetlerin hepsi kült olarak kodlandılar ve kare, küp, kürzi kapılardan öte kervan hepimizin kervanı oldu. Mahrek'te bu var canlarım. Dünya şunu bilecek. Artık herkes İslam'dır. Bu ne demek? İnsansı değil, insandır demek.
Size dinden söz etmiyorum. İnsanlıktan söz ediyorum. Bir tek şunu bilin ki Muhammed Mustafa tüm insanlık bir tek olacak demek istemişti. Ama bu yanlış anlaşıldı. Tüm insanlık kelam olmadan İslam olacak sandılar. Yanlış canlarım, yanlış. İnsanlık kodlamasıydı ocağında olan ve onu anlayan hiç kimse olmadı. Maya tuttu. Artık dünyalı kelam, dünyalı yarın, dünyalı şavk. Hepimiz o şavk olarak hak sır olan ilmi kodluyoruz burada. Ve dünyanın sıkıntılarının aşılabilmesi bir tek oluşu hak ilmiyle anlayabilmemize bağlıdır.